Vallahi gene geldik bir yerlere. Aa, set varmış, o yüzden dörtleri yakıyor, anladım. Anladım anladım. Sette bir anda duracak ya, o yüzden dörtlü yakıyor. Hani arkadan vurma diye. Anladın mı? Şimdi karanlıkta seti görmüyorsun ya, o güzel. Bizim tırcıların güzel anlaşma stili var. Hop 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 hop. Buna be hey! Aga. Lan şimdi milletin evine de gireceğiz tırla. Vallahi billahi milletin evine de gireceğiz ha. Burada da set varmış. Ana. Gene keskin virajlara geldik. Bir de rampa çıkıyorsun, o kötü ya. Şuraya bak ya. Vallahi billahi şuraya bir bak ya. Böyle bir yol olabilir mi ya? Vallahi billahi ya. Hayır, dağın ortasına yol yapıyorlar, şey yapıyorlar. Sıkıntı ya.
Vidin, Vidin. Meşhur Vidin yolları. Ya ben bilseydim Rusçuk giderdim de. <coughs> Ne bileyim abi ya. Yunan'a gidiyoruz da Sofya'dan daha yakın Yunanistan. Mecbur. Valla ben bu yollarda kaybolurmuşum ha. Allah'tan şu öndeki tırı yakaladım da. Abimle beraber gidiyoruz. Bir parkta durayım. Vallahi gideceğim, elini öpeceğim. Ciddi söylüyorum, elini öpeceğim. Yaşım benden büyükse yaşı. Benim araba hafif, malum biliyorsunuz arkadaşlar. Her defasında söylememe gerek yok. Virajlara girerken ben çok dikkatli giriyorum. Araba çünkü yere basmıyor. Ondan dolayı korkuyorum yani, virajlarda yatacak gibi oluyor. Dayı buraya girdi. Karşıda da Hilal Trans duruyor.
Ben sabah erken uyanamadım ama uyansam da bir şey fark etmeyecekti. Çünkü benim kuzene, benim arabada PlayStation 5 vardı. Ben bir tane Romanya'dan gelen Petkov Angelov'dan bir tane bir burçet var bizim Behçet Aga. Onu bekledim Kalafat'ta. Onda saatleri bitmiş. Dayı yatırma arabayı be. Hey, ne yapayım ben, dönemeyeyim mi? Üstüme üstüme geliyorlar ya. İşte ben onu 2,5-3 saat sadece Kalafat gümrükte bekledim. Çünkü ben büyük ihtimalle Türkiye'ye dönemeyeceğim. Benim arabada dozvala yok arkadaşlar. Dozvala sıkıntımız var. Yunan'dan tekrar belki Avrupa'ya döndürecekler büyük ihtimalle. O sebepten dolayı da şey. Burası da çok keskin ya. Anam. Abi burayı da set mi yaptınız siz ya? O ağır baksana, çıkamıyor. Ben hemen dibine yapışıveriyorum. Benim araba boş. Benim tek korkum, onun avantajı var, benim dezavantajım var. Ben virajlarda yatma riskim var. O oturuyor yola. Benim araba oturmuyor. Ben arkada iki lastik üstünde gidiyorum. O üç lastik gidiyor. Dayı hiç acele etme be. Hiç acele etme hiç. Ben seni geçmeyeceğim ya. İstesem de geçemem seni abi. Sofya'ya kadar peşindeyim amcam. Agam benim. Sofya'ya kadar peşindeyim. Ha bakalım benim kara taşaklım. Ha bakalım benim kara taşaklım. 31 AGR 743, firmasını bilmiyorum. Allah razı olsun. BRF yazıyor ama firmasını göremedim. Beyaz bir Volvo. Allah razı olsun abimden ya. Peşine taktı beni. Beraber gidiyoruz onunla.
Allah razı olsun. Vallahi billahi Allah razı olsun. Ya şimdi burada Bulgaristan'da şey var arkadaşlar. Siz söyleyin. Hani tırın girmeyeceği yere girdiğiniz zaman direkt ehliyetinizi alıyorlar. Bu Vidin yollarını da ben bilmiyorum. Şimdi yanlışlıkla bir yere girerim. Çıkamam bir de oradan. Ondan sonra onunla uğraş. Anlatabildim mi abi? O problem. Benim tek korkum o. O yüzden böyle bilmediğim yolda bir Türk tırın arkasına takılacaksın. Adamlar her gün buradalar. En güzeli. Peşinden gideceksin. Hadi bakın ileride gene açarız arkadaşlar. Video gene uzuyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Takır tukur takır tukur gitmeye devam. Öndeki abiyle tanıştık, Davut abi. Onunla beraber gidiyoruz. Telefon mecbur sallanacak. Yol çok kötü. Onunla beraber gidiyoruz çünkü beni Sofya'ya kadar çıkaracak. Ondan dolayı biraz sallanacak telefon, yapacak bir şeyimiz yok. Yani Bulgaristan'ın son videosu olsun. Ondan sonra artık Yunanistan'la devam ederiz. Abi şuraya baksana ya. Vallahi billahi sıkıntı ya. Ya daha demin çok güzel yerlerden geçtim de kız arkadaşımla konuşuyordum. Ondan dolayı şey yapamadım. Video moduna geçemedim. Şey de var ya, 95'li gidiyor öndeki. Şu anda tempomatta araba benim. Aramızda 70 metre var. Distansı bir tane daha koyalım. Hatta bir tane daha ekle abi distansı. Yani burada arabayı durdurmak biraz sıkıntı olabilir. Takır tukur takır tukur. Alın size Avrupa. Ya diyorum işte ya, Bulgaristan, Romanya Avrupa Birliği değil ya. Avrupa'da böyle yol görebilir misiniz ya? Adamların köy yolu bile hoppa. Adamların köy yolu bile otoban. Vallahi otobandaki asfaltın aynısı var ya. Yani benim için Avrupa direkt Macaristan'dan başlıyor abi, öyle de gidiyor. Buraları falan Avrupa mı Avrupa hikaye. Şuraya baksana ya. Eh Allah'ım yarabbim ya. Öndeki arabada yükü kaydırdı.
O da basamıyor, gidemiyor o da. Rampalarda kalıyor çok. Düz yolda iyi gidiyor da yani bir ton ön aks fazla gösteriyor diyor. 9,5 gösteriyordu. Şimdi 10,5 mu 11 ton ne gösteriyor dedi. Hoppa. Böyle bir yol olamaz ya. Vallahi böyle bir yol olamaz ya. O çok rahat kullanıyor çünkü o takasız gidiyor arkadaşlar. Öndeki arabanın takası yok. Taka patlak gidiyor. O Avusturya Suben'den beri takası patlakmış. Biz kahve de içtik onunla. O bir parka girdi. Ben de peşinden girdim. Dedim abi dedim ben bu Vidin yolunu bilmiyorum dedim. Beni çıkartır mısın dedim. Mustafa Park'a kadar. Sofya'da Mustafa Park var. Orada yatacağım bu akşam. Allah nasip ederse, bir kaza bela bir şey olmazsa. Hadi Davut abi hayda. Gidemiyoruz ki, o da gidemiyor, ben de gidemiyorum. Çok yollar bozuk ya. Yani yol düz. De takır tukur takır tukur takır tukur takır tukur. Problemli ya, çok problemli. Ya arabanın içini zaten Mustafa Park'a girdiğimde zaten sizin videosunu çekerim, gösteririm ya. Yukarıda ne varsa aşağı düştü. Biraz topladım ama şu anda gene hala aynı. Evet, fazla ben sizi başınızı döndürmüyorum arkadaşlar. <laughs> Takır tukur. Hadi bakalım. İleride güzel yol denk gelirse çekerim. Gelmezse Yunanistan'da görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, girdik gene değişik bir yollara. Haydi bakalım. Davay gaz. Day gaz, day gaz, day gaz. Hadi be amına koyayım Polonyalısı haydi ama bilmem mi. Öndeki de Polonyalı. Yunan kapıya gidiyoruz, Kulata'ya. İnşallah Yunan'a kadar tako yeter.
Discordia! Нали така от българските работа? А тук е 60 километра, бе. 15, 500 метро, 60 километра. А така. <laughs> А, bakalım be Софийски. Къде отиваш, бе? Добър радар. Biliyor musun radar var. Долна Пътница. Dağları mağları delip de geçiyoruz Yunan'a be. Hey! Ne Yunanmış bu be. Ferhat'ın şirini deldiği gibi. Delmeye geldik. Böyle bir tane politikacı vardı ya. Ferhat'ın şirini deldiği gibi deleceğiz diye. Yani onlar zaten hep deliyor bizi. Tabii canım. Hadi be, hadi be Polska, къде отиваш бе? Бама майка ти да еба, на путкама цигански да еба, на полската да еба. Haydi şu arabayı artık hadi be. Спирачка, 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 спирачка. Те бама майка ма ен страва да еба. Haydi hem sen söyle geleyim ben haydayım, sen benim tırı hayda Burçat. Няма проблем. Яла точно. Да се вече думати, който мама разсрати. O da Kulata'ya gidiyor. O da Yunan kapıya girecek. Güzel manzara var diye Bulgar'ı bitirdiydim ben aslında. Video çekmeyecektim de. De öndeki pederastlar gitmiyor abi. Adamda kabahat yok be. Vallahi. Adamda kabahat yok be. Biz de adama suyuyuz. Hakkını helal et dayı. Görmedim öndeki arabaları. I am sorry, извинявам се. Обичам те. <coughs> Bir Polonya atasözü der ki kurwa. Polonyalılar çok kurwa lafını kullanıyor. Kurvata kurvata. Aa, polisay, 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 polisay.
Batko. Biz de yardırıyoruz anasını satayım. Ey, mamka mastara teyva nagazana teyva. Alalım arabayı tempomata da. Gazlamayalım. Daha demin bir şarkı vardı, çok hoşuma gitti be. Bama mayka tideyva. Nereye gitti o be? Çok hoşuma gitti o be. Ha. Ya dinleyelim, telif melif yersek de yapacak bir şeyim yok. Dur be, ne oluyor burada be? Çıktık mı gene avtobana? Polonyalı geliyorum. Saldım türküyü, geliyorum. Hazırla kendini. Hazırla kendini Burçet. Geliyorum. Geliyorum kolega. Eh mayka ti deyva, gelemeyim. İşte bu Mercedes bozdu işi be. Eh mayka mı maynistrama deyva. Tam sollamaya girecektim. Olmadı be. O yetti ona be. Daha yaptırdık açık Polonyalı'ya. Onun arabası Scania.
Hadi be Batko, haydi be. Evet, şimdi ben neden bu kadar acele ediyorum arkadaşlar? Şu sebepten dolayı. Onu da söyleyeyim hemen. Beni şimdi Roman'dan Bulgar'a girerken Yunanistan kapısına saat kaçta varacağımı yazdılar. Yani ben belli bir saat şeyinde orada olmak zorundayım. Dur be abla. Basma frena be Kosta тука бе, бама майка ти да еба, защо питаш ме спирачка бе? Камера görün kokuyor, kamera görün kokuyor, haydi be, putka. Kapıya yetişmem lazım o yüzden. Saat yazdılar. Geç kalırsam ceza ödeyeceğim. Те педерас gitme, майка ти да еба на газана те еба, на путкама циганската да еба, на българската да еба. Чуа! Bıktım ceza ödemeye burçetler o yüzden. Bu putka bir aydasa. Bu putka aydasa güzel olacak da. Beni aramayın aga, benim işim var be. Aramayın beni, işim var be.
Abi sonra da diyorsun ki abi diyorsun videolarda niye çok küfür ediyorsun abi? Ben nasıl küfür etmeyeyim ya? Önüm boş be agacım be. Bir fren yapsa anasını satacağım, fırlatacağım onu dışarı be. Otursun o düşünsün ya. Önü boş ya. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Hadi bakalım, ileride güzel yerler olursa çekeceğim gene, hadi. Evet gençler, arkadaşlar. Bak az kar ağlarında kaldık. Şaka yapıyorum ya. Kahve yapıyorum ya. Canım kahve istedi ya. Ağzıma tüy girdi. Ya. Saçlar oldu elamet joltru voltru. Yıldırım gibiyiz. Freja geliyor. Bu Freja Bulgar plakası galiba. Roman. Romanet. Kahve yapıyorum arkadaşlar da kahve yaptıktan sonra yola çıkacağım. Yolu da göstereyim. Tamam, bu videoyu Yunan'a ekleyeceğim. Yunan videosunu ekleyeceğim. Kahve pişiyor arkada. Evet, bulunduğumuz dağlar şöyle göstereyim. Şöyle aşağıda çok güzel bir nehir akıyor. Ne nehri olduğunu bilmiyorum ama böyle bir cep buldum. Ben de dedim durayım. Cepleri kaçırmıyorum arkadaşlar. Dağlar falan güzel. Yankı yapmıyor. Ormanın içinde olsaydık yapardı yankı da. Dedim yankı yapacak mı dedim de yapmadı. Ya böyle. Bakayım ileride keskin virajlar var ya, güzel. Navigasyona bakıyorum. Güzel güzel. Var var. Güzel. Tır geliyor. Dayıya selektör yapalım. Kolega. Selektör niye yapmadım be iyi bir de. Geliyor. Geliyor karşıdan. Şükrü agam geliyor. Hüseyin geliyor. <laughs> Yavaş geliyor. Tırı devireceğiniz. Hadi bakalım gençler.